Ne biçim ya? Anam! Ne yapıyorsun?
Allah! Allah'ım Allah'ım! Ne oluyor be gerizekalı?
Ne yapıyorsun lan?
Televizyon izliyorum.
Televizyon mu izliyorsun? Söylesene lan manyak. Uyuyorsun zannettim ha.
Ay gerizekalı mısın nesin ruh hastası? Televizyon izleyen insanı ıslatılır mı hiç?
Islatılır tabii lan manyak. Daha bu saatte uyunur mu? Hava kararmadı bir kere. Bu ne aymazlıktır, bu ne vurdum duymazlık, bu ne bana dokunmayın yılan bir yaşasıncılık, bu ne ben yaptım olduculuk.
Sinirlenmesene Kubat'ım. Uyumuyorum. Ayrıca da bu uykuya karşı tepkisel şeyini bir türlü anlamadım yani. Hekime danışmak lazım.
Canım benim tepkim uykuya değil ki. Benim tepkim tembelliğe. Memleket batıyor senin yüzünden.
Ha memleket meselesi yani bu durum.
Memleket meselesi tabii. Birileri bunları düşünecek kızım. Her şeyi benim düşüneceğim. Tabii ki ben düşüneceğim. Ben senin gibi sığ mıyım? <laughs> Allah Allah.
Ay ne ruh hastasısın sen Kubat ya. Uyumuyorum işte, uyumuyorum. Gidip üstümü başımı temizleyeceğim şimdi.
Ya git ne yapıyorsan yap. Güzel bir yemek hazırla. Yerleri sil, camları sil, ütü yap, bulaşık yıka. Bu gece uyku yok sana Nihale? Çalış sabaha kadar.
Ya bunun öcünü ben kötü alacağım sonra senden Kubat'ım. Hale bak, zibidi gibi oldum.
Hadi söylenme, hadi çabuk. Acık.
Geri zekalı, zatürre olursam.
Korkma, bir şey olmaz. Alt tarafı sıcak suyla duş aldın yani. Su ılımış orada. Suyu da dolaba koy. Uyumada ne yaparsan.
Aa.
Ne yapıyorsun lan?
Ay ne yapıyorum Kubat'ım?
Bak hala karşımda esniyor ya. Psikopat mı edeceksin lan beni?
Ay ne yapayım Kubat'ım ya, uykum var.
Pışık! Uykum varmış. Sen benim yanımda bundan sonra zor uyursun. Nihale kusura bakma ama.
Ay Allah'ım Allah'ım ya, sen de taktın benim uykuma yani.
Ne takacağım kızım ben senin uyumana? Ben senin iyiliğin için söylüyorum. O kadar uyumak iyi bir şey değil ki. Yetişkin bir insana günde iki saat, bilemedin iki buçuk saat, onu da bilemezsen iki saat kırk beş dakika uyku yeterli yani. Çok fazla uyuma diye söylüyorum ben sana.
Yok deve artık.
Ne demek ya yok deve? Sana deve bile fazla.
Ne oluyor be? Sen benim uyumamdan korkuyor musun yoksa lan?
Ne korkacağım kızım ben senin uyumandan ya? Allah Allah, bunda korkacak ne var? Ben hımbıllığa, tembelliğe alışma diye söylüyorum sana. Yoksa istediğin kadar uyu yani.
Ay.
Kızım esnemesene karşımda.
Ay uykum var, ne yapabilirim?
Ne demek uykum var dingil? Ben rahatsız oluyorum sen uyuduğun zaman. Kendimi kötü hissediyorum, canım sıkılıyor.
Niye? Yat uyu sen de zıbar.
Yavrum ne demek zıbar? Pratikte öyle olmuyor işte dingil. Sen uyuyorsun, ondan sonra benim uykum kaçıyor. Sabaha kadar otur otur, sıkılıyorum, patlıyorum.
Ay Allah'ım Allah'ım ya. Niye acaba kaçıyor senin uykun Kubat'ım?
Lan esneme diyorum karşımda küstah.
Ay.
Öf, ne yapayım be? Uykudan bahsedip bahsedip duruyorsun, uykumu getiriyorsun.
Allah'ım mahsus mu yapıyorsun? Esnemesene kızım. Tamam lan, madem o kadar uykun geldi. Kalk bir güzel döveyim seni de uykun gelsin. Kalk.
Yok ya, pışık yemezler.
Ne yapıyorsun lan şuursuz angut?
Uyuyacağım.
Ne uyumasın lan, manyak mısın? Kalk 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 Nihale. Git bak kalk, güzel güzel bir kahve yap, çay yap, bir şey yap. Üç beş fincan kahve yap, uyuma. Hadi kalk.
Şömine başında uyuyacağım işte. Bana ne bana ne?
Kızım rahatsız mısın? Rahatsız mısın? Kahve yapsana, uyuma. Nihale sakın uyuma. Bak kız uyuma sakın. Nihale. Nihale.
Hı?
Uyumuyorsun değil mi kız?
Ay nasıl uyuyabilirim Kubat'ım? yirmi fincan kahve içtim sayende.
Ben uyusam sana ayıp olmaz değil mi Nihale? Ben uyuyorum çünkü.
Hay bana ayıp olmaz da. Belki sana ayıp olabilir ama. <laughs>
Nihale.
Ha Kubat.
Bu koyunlar ne kız?
Hangi koyunlar Kubat'ım?
Ha, Karaman'ın koyunu.
<laughs> Sonradan çıkar oyunu. <laughs> Say bakayım Kubat'ım, kaç tane koyun var orada?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Oh oh. Oh. Kubat'ım. Kubat'ım kız. Uyudun mu? Uyu uyu. Vallahi bu senin için hiç hayırlı olmayacak Kubat'ım, dur bak. <laughs>
Nihale. Ya şu temizlik mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Başka zaman yap. Uyuyorum ya. Nihale kime söylüyorum? Nihale. Kız. Allah'ım şeytan diyor. Kalk ağzını burnunu kır ya. Kızım yapmaz. Anam! Nihale.
Allah'ım yine mi? Nihale, kurban olayım gözünü seveyim aç gözünü yapma bunu bana. Nasıl uyudum, nasıl uykuya daldım ben ya? Bunu göze almalıyım. Kış, kış. Nihale, kız yapma gelme üstüme. Allah'ını seversen uyan. Allah'ım bunu uyandırmak da tehlikeli şimdi. Kız kendine gel. Tövbe estağfurullah ya. Şuradan ayakkabıyla var ya bir çakacağım var ya uçacağım. Kız uyansana. Şşt, Nihale. Ya oklavayla git bir börek yap, poğaça aç, bir şey yap. İyice manyaklaştı gerizekalı ya.
Süper Nihale! Süper Nihale!
Nihale kendine gel kurban olayım.
Nihale! Süper!
Kız manyak mısın merdaneyle?
Allah!
Bir tarafıma inecek kurban olayım. Aç gözünü Nihale yapma bunu bana. Allah! Bana bir şey çarptı ha.
Kızmazsan bir şey soracağım Kubat'ım.
He sor hayatım.
Ya beni niye bağlıyorsun sen? Psikopat mısın?
Vallahi Nihale bunu sen istedin yani. Psikopatım evet gerçekten psikopatım ama seni o yüzden bağlamıyorum.
Peki niye bağlıyorsun o zaman?
Niye olacak lan? Ya bak söylemiyordum, söylemeyeyim, söylemeyeyim dedim. Zorla söyletiyorsun insanı. Bıçak yemeye dayandı söyleyeyim kurtulayım.
Söyleyeceksen söyle, ne ki o?
Nihale hayatım sen uyur gezersin yavrum.
Yürür gezer mi?
Evet uyurken geziyorsun evin içerisinde. Gezip tozuyorsun. Saçma sapan hareketleri yapıyorsun. Eve ocağa zarar veriyorsun. Artık seni bağlamak zorundayım.
Yapma ya.
Yaptım bir kere mecburum buna yani.
Ay hayretler içerisindeyim şu anda Kubat'ım yani. Hay, ama ben hiçbir şey, hiçbir şey hatırlamıyorum.
Nihaleciğim bak ben bundan sonra işe giderken seni bu şekil bağlamak zorundayım. Hatırlamaman daha iyi. Hatırlasan da ne olacaktı? Bu şekil bağlayacağım seni. Başka bunun yolu yordamı yok. Çok zararlı biri haline dönüştün. Bir haşereye, bir acayip bir yaratığa dönüştün. Bak sana buraya ekmek bıraktım, su bıraktım. Ben gittiğim zaman ekmeği ye, suyu iç.
Peki ya tuvaletim gelirse?
Ha. Bak bunu hiç düşünmedim vallahi Nihale.
Ya.
O zaman akşam servisini bekleyeceksin artık mecburen. Ha yok ben beklemem dersen gerisi sağa kalmış. Koy ver gitsin. Hem uyur koy ver olursun böylelikle. Ha uyur gezer ha uyur koy ver. <laughs> Keşke sen var ya uyur kalır olsaydın ha. Böyle uyurdun kalırdın ama sen uyur gezersin. Çaresi yok. Ben gidiyorum Nihale, uğraşamam yani.
Yapma ya.
Ne yaptım artık. Hadi görüşürüz. Dikkat et kendine. Suyu...
Ya be, beni böyle bırakma Kubat'ım.
Yani fazla su içme. Bak tuvaletin gelir. Ekmeği ye, suyu az iç. Hadi. Hadi görüşürüz. Hadi.
Ya kapı çalarsa, ya telefon çalarsa, ya canım sıkılırsa, bari televizyon açsaydın.
Canım benim televizyon melevizyon yok. Sapıtıyorsun sen ondan sonra ya. Onu uyur gezer olmadan önce düşünecektin. Uyup gezerken bana mı sordun?
Ya Kubat'ım ya.
Kes sesini, sinir etme adamı ya. Hadi gidiyorum ben.
Ya Kubat'ım. Kubat!
Ya Kubat'ım! Kubat'ım! Of!
Hayır yok bu gece, hayır halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.